Hepinize merhaba dostlar. Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 1-2 hafta kanala hiç video atmadım. Çünkü hastaydım ve sınavlardan dolayı video çekemedim. Kusura bakmayın ama bunu en iyi bir şekilde telafi edeceğim. Bundan sonra haftada bir değil, haftada 3-4 kez video atmayı planlıyorum. Bir sıkıntı olmazsa hatta her gün bile video atmayı düşünüyorum. Öyle planlayacağım, inşallah olur. Bugün de video atmıyorken bayağı bir konu araştırdım ve 12 Eylül darbesi çok dikkatimi çekti. Bunun üzerinde araştırmalar yaptım, videolar izledim ve sonra bununla ilgili bir metin çıkardım. Ve işte burada 12 Eylül darbesinde kısaca, en kısa halinde neler yaşandı onları size anlatacağım. Umarım beğenirsiniz. O zaman videoya geçelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya hemen geçelim. 12 Eylül. Bir sabahın bir ülkeyi değiştirdiği gün. 1970'lerin sonuna gelindiğinde Türkiye görünmeyen bir savaşın içindeydi. Her gün silah sesleri duyuluyor, üniversiteler bölünmüş, mahalleler ideolojilerine göre ayrılmıştı. Sağ sol çatışmaları, siyasi cinayetler, bombalı saldırılar artık günlük hayatın bir parçası haline gelmişti. Devletin otoritesi zayıflamış, hükümetler kurulamaz hale gelmiş, meclis cumhurbaşkanını bile seçemiyordu. İnsanlar sabah evden çıkarken akşam dönüp dönemeyeceğini bile bilmiyordu. Bu kaos ortamında Türk Silahlı Kuvvetleri TSK uzun süredir müdahale fikrini masada tutuyordu. Ve 12 Eylül 1980 sabahı saatler 04.00'ı gösterdiğinde Türkiye bir gecede bambaşka bir ülkeye uyandı. Radyo ve televizyonlardan tek bir ses yükseliyordu. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Kenan Evren yönetime el koyduğunu ilan ediyor. Tüm radyo ve televizyonlardan bu ses yükseldi. Anayasa askıya alınmış, meclis feshedilmiş, siyasi partilerin tamamı kapatılmıştı. Ülke artık Milli Güvenlik Konseyi tarafından yönetilecekti. Sokaklara tanklar çıktı, sokağa çıkma yasakları başladı. Asker artık her yerdeydi. Darbe anarşiyi bitirmek gerekçesiyle yapılmıştı. Ancak bu gerekçe çok kısa bir sürede yerini geniş çaplı bir baskı dönemine bıraktı. Binlerce insan daha ilk günlerde gözaltına alındı. Sendikacılar, öğrenciler, öğretmenler, gazeteciler, yazarlar, siyasetçiler ve daha niceleri. Sağcı solcu fark etmeksizin herkes potansiyel bir şüpheliydi. Ancak özellikle sol görüşlü kişiler, sosyalistler, komünistler ve Kürt hareketine yakın isimler sistematik olarak hedef alındı. Gözaltı merkezleri ve cezaevleri dolup taştı. Diyarbakır Cezaevi, Mamak Cezaevi, Metris gibi yerler 12 Eylül'ün sembolleri haline geldi.
Tutuklular aylarca, hatta yıllarca yargılanmadan içeride tutuldu. İşkence, kötü muamele ve insanlık dışı uygulamalar yaygınlaştı. İnsanlar sadece düşünceleri, okudukları kitaplar ya da katıldıkları toplantılar yüzünden suçlandı. Bu dönemde yaklaşık 650 bin kişi gözaltına alındı. Yüz binlerce insan fişlendi. 1 milyondan fazla kişi çeşitli şekillerde soruşturma geçirdi. 230 bin kişi askeri mahkemelerde yargılandı. Yüzlerce gazeteci, akademisyen ve sanatçı mesleğinden uzaklaştırıldı. On binlerce insan yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. 12 Eylül'ün en ağır sonuçlarından biri de idam cezalarıydı. Askeri mahkemeler tarafından verilen idam kararları ibret gerekçesi altında hızla uygulandı. İdam edilen kişilerin başlarında komünist hareketleri yapan Deniz Gezmiş ve onun arkadaşları geliyordu. Resmi rakamlara göre 50 kişi idam edildi. Bunların 26'sı sol görüşlü, 8'i sağ görüşlüydü. Geri kalanı ise farklı siyasi gerekçelerle yargılanmıştı. Bu idamlar denge söylemiyle meşrulaştırılmaya çalışıldı. İdam edilen isimlerden bazıları darbe öncesi işlenen siyasi cinayetlerden sorumlu tutulurken bazıları ise sembolik olarak seçilmişti. Bu durum toplumda derin bir adalet duygusu yarası açtı. Sadece idamlar değil, cezaevlerinde ve gözaltı merkezlerinde resmi kayıtlara şüpheli ölüm olarak geçen çok sayıda insan hayatını kaybetti. İşkence sonucu ölenler, intihara sürüklenenler, sürgün edilenler ve sağlık hizmeti verilmediği için yaşamını yitirenler oldu. Binlerce insan ömür boyu sürecek fiziksel ve psikolojik travmalarla yaşamak zorunda kaldı. 12 Eylül sadece insanları değil, toplumun hafızasını da susturdu. Korku, sessizlik ve itaat artık normalleştirildi. İnsanlar konuşmamayı, sorgulamamayı öğrendi. Siyaset tehlikeli bir kelime haline geldi. Bu kültür yıllar boyunca nesilden nesile aktarıldı. 1982'de hazırlanan yeni anayasa askeri yönetimin gölgesinde halk oyuna sunuldu ve kabul edildi. Bu anayasa ise bireysel özgürlükleri sınırlayan, devleti merkeze alan bir yapı kurdu. Bugün bile Türkiye'deki birçok siyasi ve hukuki tartışmanın temelinde bu dönemin izleri bulunur. 1983'te seçimlerle sivil yönetime geçilmiş gibi görünse de 12 Eylül'ün etkileri hiçbir zaman tamamen bitmedi. Siyasi yasaklar, kapatılan partiler, dağıtılan sendikalar ve bastırılan toplumsal hareketler ülkenin yönünü uzun bir yıllar boyunca belirledi. 12 Eylül sadece bir darbe değildi arkadaşlar. Bir toplumun korkuyla yeniden şekillendirmesiydi. O sabah sadece tanklar değil, insanların sesleri de susturuldu ve o sessizlik Türkiye'nin tarihinde hala yankılanmaya devam ediyor.
Evet dostlar, hepimizin şerefli bir orgeneral olarak tanıdığı Kenan Evren'in gerçekte yüzü budur. Kenan Evren'i hala sevenler var. Buna saygı duyarım ama böyle bir adamın o yıllarda öldürdüğü onca, yüzlerce gencin hakkını nerede verecek? Yani belki bazılarınız beni desteklemeyecek ama benim görüşlerim bu yönde. Daha çok ayrıntıya girmeyi isterdim ama ben de riske girmek istemiyorum. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Umarım sizin için eğitici bir video olmuştur. Bir sonraki videoda hangi konular üzerinden gidelim yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.